Ee, bu meyveleri hasat edip arkadaşlarıma pahalıdan pahalıya satacağım. Böylelikle para paraya paraya para demeyeceğiz. Ee, arkadaşlar şimdi bir dakika. Şöyle ben bir bakın şöyle bir ekelim şunları. Güzelce bir güzel. Bunları biliyorsunuzdur zaten. Bu arada bir önceki videoda şeydi arkadaşlar. E, arkadaşımı trollemiştim. Belki arkadaşlarım gelirse kaydı yeniden başlatırım. Ya bilmiyorum. Ah, büyümüş. Bakın arkadaşlar, bu bizi böyle batıyor, acıtıyor. Canımı biraz. Bu değecek arkadaşlar, değer değer. Her şeye değer. Ana burada biz havuçları ekmemişiz ki. Orada ektik mi lan? Ha, ekmişiz. Arkadaşlar buradaki havuçları ekmemişiz. Burada da havuçlar vardı da. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel çiftlik yaptık. Ee, şöyle başkaları da var. Tabi bunlar biraz büyüsün. Evet evet. Tavuk, tavuk geliyor sanırım. Arkadaşlar tavuk geliyor sanırım. Hoppa. Ayvalık'ta gevrektir. Ayvalık'ta gevrektir. Gerçekten orada ben nasıl barışacağım hiçbir fikrim yok. Yani yorumlara yazarsınız. Nasıl barışayım? Nasıl olabilir? Kesinlikle. Şöyle alalım. Ya arkadaşlar bilemiyorum. Nasıl barışacağım cidden bilmiyorum.